Merhaba arkadaşlar. Az önce çektiğim videonun devamını yapacağım. Yani eşyalarım niye kaybolduğunu da bilmiyoruz. Araştırma falan yaptım ama hala da bilmiyorum. Araştırmaları da bilinmiyor arkadaşlar. Sizler biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Ben şimdi tekrardan eşyalarımı alacağım arkadaşlar. O zaman karakterler yerine girip de üstümüzü alalım ilk önce. Üstüm bile kayboldu yani. O kadar ciddiyim. Yani inanmayanlar varsa inanmasınlar diyebilirim. Of ya. Moralim bozuldu şimdi de. Başka yakışan bir şey yok mu ya? Bu da olmaz ki şimdi. Yakışmaz, bir tık yakışmıyor ama. Neyse. Bunu alayım. Niye kayboldu arkadaşlar şimdi sizler biliyor musunuz ya? Ben hiç bilmiyorum, alakası var mı yok mu? Ne alakası var yani kaybolmasına? Nedeni yok yani sanırım. Dün video çektiğimde bütün eşyalarım duruyordu. Ama şimdi yani yarın oldu. Aradan bir gün geçti sadece. Arkadaşlar hemencik kayboldu yani diyebiliriz. Neyse, ben üstümü giyinip gidiyorum. Şu tokayı da çıkarayım. Yani nasıl oluyor ben de bilmiyorum hiç. Neyse. Yüzümüzü üzmeyek. Hep gülelim. Anahtarımı alıp çıkıyorum ben. Bay bay. Bakın arkadaşlar. Yani geldim ben şu anda. Bayağı da yoruldum ama yolda. Sıradaki yazıyor İngilizce sıradaki. <laughs> Yani belki İngilizce sıradaki yazmıyordur da. Bilmiyorum. Tekrardan buradan eşyalarımı almak zorundayım arkadaşlar. Şu anda yani üzülüyorum bayağı da. Niye böyle oldu şimdi bir anda? Onu anlamıyorum ben. Bir anda yani normalde böyle hemencik bir anda olmazdı arkadaşlar. İlk kez bir anda böyle oldu. Ben de çok şaşkınım yani. İlk kez oldu çünkü bana. Neyse, kendimizi üzmeyelim. Oynayalım yani.
Şöyle eşyalarımızı alalım. Ben eşyalarımı alıp geliyorum. Durduruyorum videoyu bu arada. Evet arkadaşlar, tekrardan videoyu açtım. Devamında sizlerle alacağım. Yani şöyle bir tane kutunun içine koydum çünkü hepsini taşıyamazdım. Onun için kutunun içine koydum. Yani niye kayboldu onu da bilmiyorum daha doğrusu. Birazcık konuşmayacağım artık yani. Moralim zaten iyi değil. Bunu da alıyorum. Deniyorum arkadaşlar ilk önce. Denemezsem alamıyorum. Şu uyku tulumunu da alalım. Allah 3-4 tane falan uyku tulumu aldım. Niyeyse. 3-4 tane uyku tulumum var şu an benim. Ay bu çok güzel duruyor. Alacağım bunu. Keşke şu yumurta açılabilseydi arkadaşlar. Çok güzel duruyor çünkü. Aa, bu şeylerin değil mi? Şöyle bekle takamadım ya. Bekleyin ya. Bunlar arkadaşlar şeylerin kıyafetleri. Nerede o karakterler? O karakterleri bulmam lazım. Neredeler? Heh. Bu şey bunun. Şöyle. Çok komik oldu. Neyse öbürünü de sonra buluruz artık. Öbür karakteri de. Arkadaşlar. Da. Arkadaşlar bu tren alanındaki karakter değil mi? Oyunda şu anda hileli oynamıyorum arkadaşlar. Tren olan yerdeki adam bu. Aa, inanamıyorum. Oha. Neyse. Sonra şimdi bakacağız arkadaşlar birazdan. Evet, bu kadar eşya alalım. Şimdi bunu taramaya götürek. Birazcık bunu burada tarasınlar yani. Yasak eşyalar koymamışızdır inşallah diye. Tamam. Yasak eşyalar yok. Başka almamışlar. Tamam. O zaman hemencik tren alanına gidelim arkadaşlar. Ben gidiyorum, siz arkadan gelin. Evet arkadaşlar, dışarıya çıktım, şimdi geliyorum. Gidiyoruz.
Hayır arkadaşlar, tren alanı falan yok. Neresi o zaman orası? He, hatırladım, buradaki yerler. Şöyle arkadaşlar, şuradaki yerler var ya, oralar. Yanlış yani. Şuradaki yerlerdeki adam arkadaş. O zaman biz de o zaman oraya gidelim arkadaşlar. Videoyu durdurayım, ben de geliyorum. Arkadaşlar geldim, biletim de şu anda yanımda. Evet, ben gelmek istiyorum. Biletiniz var mı hanımefendi? Hanımefendi. Biletiniz var mı hanımefendi acaba? Evet, elimde. Buyurun. Tamam, bakalım. Tamam, gerçek bilet, sahte değil. Komiserim, gerçek bilet, içeriye alalım mı? Alalım. Tamam. Gelebilirsin. Ya kardeşim, beni de alın ya. Çocuğum içeriye girdi zaten. Ya sizin biletiniz yok ya. Burada fena kavga çıkacak. Onun için ben hemencik gidiyorum. Hiç kavgayı falan da oyalamıyorum. Oyalayamam da zaten. Onun için ben gidiyorum. Birkaç tane falan yemek alacağım. Acıktım. <laughs> Evet, hoş geldiniz. Ne isterdiniz acaba? Ben bir tane waffle diyorum ya. Dondurmalı krep alalım. Peki. Başka? İşte bir şeyler var. Yani tatlı olarak neler var sizde? Mısır, pankek falan var. İster misiniz yani? Olur, ben bir tane alayım pankek falan. Tatlılardan alalım. Peki. Hemen koyalım içine. Ay, hepsi de giriyor içeriye. Şöyle buyurun. Teşekkürler. Thank you. Thank you. Thank you.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi aldık. O zaman gidelim. Şunu koyalım. İnşallah kuşlar falan yetişmiş oraya. Neyse. Saçım falan yapsam mı ya diye düşünüyorum. Yani güzel saç da yok ki bana göre. Nasıl saç yapsam diye düşünemiyorum onun için. Hiçbir şekilde ama burada çok güzel saçlar var yani. Bu kıza saçı deneteceğim. Evet, bütün saçları bana denetebilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam, peki. Maske tak. İlk olarak bundan başlayalım. Yok, bana yakışmaz. Hayır, tabii ki bu bana hayatta yakışmaz. Kahverengi yapalım en iyisi burayı. Ha, tamam. Artık kahverengi kahverengi ya. Bu. Kardeşim, siz de bir şey beğenmiyor musunuz ama ya? Deneme kızı olarak geldim de. Hiçbir şey beğenmiyorsunuz. Hayır. Sana yakıştı ama bana yakışmaz. Of. Hayır tabii ki de, bu ne? Hayatta bana yakışmaz zaten. Buna bakalım. Hayır. Hayır. Ya bana niye kızıyorsunuz ya? Ayıptır ya, bana niye kızıyorsunuz? Hiçbir şey güzel değil çünkü. Hayır. Ya deneme kızı falan değilim ben artık ya. Bu ne? Beğenmiyorsunuz siz. Ben gidiyorum. Of. Gidin ya. İşinizi açılın. Saçlarınıza. Allah Allah. Nasıl kızmış ya? Nefret ettim resmen. Ay bu ne? Rezillik rezillik ya. Tövbe. Burada fotoğraf çekineceğim ben artık. Güzel çıkmadı. Beğenmedim. Şuraya koyayım. Artık yani birisi beni tanıyorsa artık YouTube kanalımdan. Bulurlar. Evet arkadaşlar. Artık evimize gidelim. Videomuz 12 saatlik. <laughs> İnşallah yayına çıkabilir.
Neyse. Gidelim o zaman. Kapibara kapibara kapibara. Kapibara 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 kapibara. Kapibara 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 para. Kapibara. <laughs> Oraya gidemiyoruz arkadaşlar, kapalı alan. Önce evimize gidelim. <laughs> Kapibara şarkısını da yaptık. Kapibara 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 kapibara. Ay, havalara uçuyoruz ya. Neyse, geldik evimize arkadaşlar. Hemencik ben giyiniyorum. Giyineceğim yani. Şöyle eşyalarımızı, yemeklerimizi yani daha doğrusu. Ay, içine girdi. Açılmıyor. Heh, tamam, şuraya koyalım. Şu tişörtü şimdilik giyeceğim. Çünkü çok rahatsız oluyorum artık yani. Böyle arkadaşlar elbiseler aldım bir sürü. Yani ben çok seviyorum böyle elbise, böyle tarz kıyafetleri falan. Severim. Bir sürü şöyle elbiseler falan aldım. Bu havluyu da tuvalete koyacağım. Arkadaşlar bir tane ben şimdilik bunu giyeceğim arkadaşlar. Bu en sevdiğim şeyim çünkü benim. Şöyle tişört de almıştık sizlerle. Hatırlıyorsanız. Bir sürü tişört almışım arkadaşlar ya. Bunlar hayatta bitmez. Bakın arkadaşlar, şöyle tişörtler falan aldım, gösteriyorum. Göstere göstere bakın. Evet. Böyle almışız da. Evet. Böyle. <laughs> İnşallah beğenmişsinizdir bu videomu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay aşklarım.